Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. YÖS Ne Sorar serisine devam ediyoruz. 4 dörtlük 4 parabol sorusuyla karşınızdayım. Hemen başlayalım ilk sorumuza. AB doğru parçası x eksenine paralel olduğuna göre, evet şu kısım paralelmiş. AOB eşkenar üçgeninin alanı ve çevresinin yarısının sayısal değerleri toplamı kaçtır? Bu alan ve çevresinin yarısının toplamını soruyor. Şimdi 12 eksi x kare olduğu için şuradan şu kesiştiği nokta arkadaşlarım bir k değer verirsem, x yerine k yazarsam denklemde şurası 12 eksi k kare olur. K'yı yerine yazdım. Şimdi burada eşkenar üçgen olduğu için ve paralel olduğu için şurası 30'a 30, burası 90 olduğu için şurası 30 derecedir. 30 derecenin gördüğü kenar şurası arkadaşlar. O da k birim. Burası k ise burası da k. 30'un gördüğü k ise şurası 60 olduğu için burası ne olacak? K kök 3. Hayır, k kök 3 dememişiz de biz buradan denklemden ne bulduk? 12 eksi k kare. Yine aynı uzunluk. Bunlar birbirine eşittir. 12 eksi k kare. Bu kenarda dursun. Şimdi biz şuraya ne deriz arkadaşlar? Bir kenar ne olur? Zaten burası k ise burası da k. 2k da diyebilirsiniz. Ya da 30'un gördüğü kenar k ise 90'ın gördüğü 2k. Eşkenar üçgenimin bir kenarı 2k'dır. Çevresinin yarısı. Çevresinin yarısı ne o zaman? 2, 4, 6k. Yarısı 3k. Bir de alanı soruyor arkadaşlar. Eşkenar üçgenin bir kenarı A ise A kare kök 3 bölü 4 müydü? Eşkenar üçgenin alanı. A kare kök 3 bölü 4. A kare dediğimiz bir kenarın karesi. 2K'nın karesi 4K kare A kare kök 3 bölü 4. Evet, bu nedir diye soruyor bize. Bunlar sadeleşiyor arkadaşlar. 3K artı K kare kök 3 nedir? Şimdi sevgili arkadaşlarım şu eksi K kareyi karşıya atarsam K kare geçer. Burada K kök 3 vardı. Eşittir 12. Sevgili arkadaşlar istenen ifadeye benzetmem için K kare kök 3 var ya, burayı kök 3 ile çarpsam <clears throat> ifadenin genelini kök 3 ile çarparsak ne olur bir bakalım. Kök 3 ile çarparsak K kare kök 3 olur. Kök 3 ile çarparsam 3K olur. Eşittir 12 kök 3 olarak bulunur. Hepsini kök 3 ile çarptım. Kök 3 ile çarptık. Kök 3 ile çarptık. Ve de 12 ile kök 3 ile çarptık. Zaten istenen ifadeyi bulmuş oldum gördüğünüz gibi 3K artı K kare kök 3, bu da 12 kök 3 olarak bulundu. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Geliyoruz ikinci sorumuza. AB OE'ye dik zaten verilmiş. AB ile OE buranın x eksenine paralel olduğu söylenmek istemiş. OE uzunluğu 11. OE uzunluğu şurası arkadaşlar. Burası 11 birimmiş. Tamam.
Şurası 11 birim. A ve B noktaların koordinatları tam sayı olduğuna göre alan AOB en az kaçtır? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar burası 11 ise şu kestiği kısmı biz bulabiliriz. Her zaman buraya bakıyoruz. Burayı bulabilmek için acaba burası kaç birim? Evet, gittiği yer 11. Şurayı 11'e eşitleyerek bulabiliriz. X kare bölü 2 eşittir 11. X kare eşittir içler dışlardan 22. Bu kök 22'nin karesi olduğu için x kök 22 de olur. Eksi kök 22 de olur. Yani şu kesiştiği yer kök 22'ymiş. Şu kesiştiği yerde nedir arkadaşlar? Eksi kök 22. A ve B tam sayı olduğuna göre kök 22'den sonra gelen daha büyük bir sayı ya bu. Kök 25 mi olabilir? Kök 23, kök 24. Kök 25 5'tir arkadaşlar. Tam sayıdır. O zaman burası 5. Ve aynı şekilde şurası da eksi kök 25 olacak. Eksi 5. Burası 5 birimde burası toplam. Burası 10 birim oldu. Üçgenimin AB tabanı 10. Yüksekliği zaten 11 bölü 2. En az böyle olur arkadaşlar. 5 kere 11 55 olarak bulunur. Evet, bu soru kolay ama yorum yapması biraz zor. Yukarıdaki grafiğe göre A'dan daha büyük 1, 1'den de daha büyük B varmış. Yani B 1'den büyükmüş. K'nın aralığı hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar, K dediğimiz ifadeyle ilgili Kx kare bu parabolün baş katsayısı sadece. K ile ilgili bildiğimiz bu. Şimdi B'den küçük 1 olduğuna göre 1 şuralarda bir yerde arkadaşlar. 1. 1'i şuraya yazdığımız zaman gittiği yeri bulmak için bu parabolde yerine yazmam lazım. 1'i yazarsam geldim K, 1 yazarsam x yerine 1 kere k, k, k buraya gelir. Peki biraz daha aşağıya gitsem, evet 1'i burada yazdığım zaman da nereye gittiğini doğruda yerine yazarak bulabiliriz. 1 eksi 2 eksi 1. Evet. K dediğimiz değer hangi aralıkta oldu gördüğünüz gibi? Eksi 1 ile 0'ın arasında bir değerdir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Biraz daha büyük çizeyim. Daha güzel görün. Şimdi şöyle çizdiğim zaman sevgili arkadaşlar işte bir parabol verilmiş. Bizim burada bir doğrumuz var. Doğruyu şöyle gösterelim ki daha rahat gösterebilelim. Şimdi B değeri burada bir yerde. Birim B'den küçük olduğunu bildiğim için 0 ile B arasında 1 var. 1 şuralarda bir yerde herhangi bir yer alabilirsiniz. Bu ifadenin gittiği yer arkadaşlar burası kx kare olduğu için x yerine 1 yazdım. K'ya gider.
Devam ettim. Evet. Doğrunun üzerinde olduğu için doğrunun denklemini sağlamamız lazım. X eksi 2 olduğu için 1 yazdığım zaman x yerine eksi 1'e gider. K dediğimiz değer bakın 0 ile eksi 1'in arasında bir değer oluyor. Bu nedenle cevap Bursa olarak bulunur arkadaşlar. Grafik tepe noktası A olan parabolüne aittir. Tamam, parabolün grafiği verilmiş. AB OB'ye eşit. AB ile OB eşit. Evet. OC kaç birimdir? Şurayı soruyor. Sevgili arkadaşlar, dikkat ederseniz bura kaç birimdir derken zaten x'e 0 verirsek y'yi kestiği noktayı m'yi bulursak bu olay biter. Tepe noktasının apsisini nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a formülüyle. Eksi b'miz eksi 6 olduğu için eksi eksi 6 oldu. Eksi b bölü 2a'mız da eksi 2. R'yi bulduk yani buradan eksi 3 çıktı. Eksi 3'ü yazdım. Bu eksi 3 nereye gider? Parabolde yerine yazarsak eksi 3 yazdığımız zaman gittiği yeri buluruz. Şimdi orayı bulmadan önce eksi 3 ise şurası 3 birim. O zaman burası 3 birim arkadaşlar. Şurası 3 birim. 0'a 5 noktası olduğu için burası 5 olduğu için buranın komplesi 5. O zaman burası da 5. Burada bir dik üçgen olduğu için 3, 4, 5 üçgeni şurası 4. Burası 5'ti. 4 birim aşağı inersek tam geldiği nokta 1 olarak bulunuyor arkadaşlar. Zaten ben de orayı arıyordum. Şu gittiği nokta neymiş demek ki 1. Eksi 3 yazınca parabolde 1'e gidecek. K'sı 1 yani. Eksi 3 yazarsak eksi 9. Eksi 3 yazarsak artı 18 artı m eşittir 1. Burası 9 yaptı. 9'u karşıya atarsak eksi 9 olduğu için 1 eksi 9 eksi 8. Eksi 8 0 yazınca arkadaşlar burası eksi 8 noktasıymış o zaman. Evet, OC kaç birimdir? 8 birimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim.